Yağmur duası.
Okunmuş pirinç.
Şimdi izleyeceğiniz olay çok ilginç.
Hayırdır komşu?
Pazardan geliyorum Abdi.
Öyle mi?
<laughs>
Hanım yapmaz mıydı bu işi?
Ya, yapardı da.
Gel gel içeride konuşalım.
Erkek kuvveti.
He he.
Çoğu zaman o gider. Ama erkek kuvveti ne de olsa bir başka oluyor. Yokuşu çıkarken sen de biraz soluklanayım dedim. Bugün buraya temizliğe geldiğini biliyorum.
Evet, ben de el alemin bulaşığını yıkıyorum. Ne yapacağım? Hayat.
Çürükleri toplamaya pazara gidince ne göreyim dersin.
Hayırdır?
Asko deterjanı. Bu ne bulduk böyle?
Şu bulaşık yıkamayı bir türlü beceremiyorum. Sesini çıkarma.
Çürüye çarığa vatandaşın itibar ettiğini gören bir akıllı herkesten önce gitmiş, çürüğü çarığı toplamış satışa çıkarmış, iyi mi?
Yani sen şimdi bu çürük çarığı parayla mı aldın?
He ya. Aha bu patlıcan 75 kuruş. Bu ezik domates 50 kuruş. Ha bu kırık yumurta 25 kuruş.
Dur bakalım daha neler gelecek başımıza. Hangi uyanık akıl etmiş bunu?
Eski bakanlardan birinin oğluymuş. Yani bu işi başkası yapmasın diye <laughs> patentini almış. Anlayacağım. Memlekette bütün çürük çarık işi ondan soruluyor. Çöpü paraya çevirmiş senin anlayacağın. Bu çalan ne zili?
Büyük babaları yatalak, ona da bakıyorum. Kokuya bakılırsa altına yapmış anlaşılan. Ne oldu amca? Yaptın mı? Yaptın ha, iyi, iyi. Aman yarabbi, aman yarabbi. Yani hazır mama yediğini biliyorum da bu kokuyu nasıl çıkarabiliyorsun ya Rabbi ya Resulallah. Oh. Dumanı da üstünde. Hey ya Rabbim ya Resulallah. Aman Allah'ım. Ha, marifetine gülüyorsun değil mi? Hey. Nasıl yapıyorsun lan bunu? Gel gel Nezih. Şunu tuvalete dök, bir de kapıyı aç.
Ne bu duman be?
Böyle cayır cayır yapıyor bu işte, hadi. Ne? Acıktın değil mi? He. Ye iç yap, ye iç yap. Hadi ham yap bakalım, aç ağzını, aç. Aç, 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 tükürme, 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 tükürme.
Razım gelmiş.
Merhaba abi. Nasılsın amca?
Hoş geldin. Senin işte olman gerekmiyor muydu?
Çıkartıldım.
Sen de mi?
Sen görüyor musun beş kardeşi? Tut! Beş kardeşi görüyor musun? Tut! Nedir senin o elindeki?
Biri ona Alaaddin'in sihirli lambasını vermiş.
Lamba sihirli olsa niye versin?
Vallahi ne bileyim abi, birisi elime tutuşturdu gitti. Cinin çıkmasını istiyorsan ovala dedi.
<laughs> Ovaladın mı?
Ben korkarım öyle şeylerden.
Ver şunu.
Al sen ovala.
Ulan anlaşılan birisi seni işletmiş ha. Ver ben ovalayayım bakayım onu şimdi.
Hı.
Bitirdin değil mi?
Afiyet olsun.
Güneş geldi la herifin gözüne.
Geçmiş olsun amca.
Anlamaz seni.
Yok ulan, bundan cin çıkacağı yok.
Tut şunu, bunun iğne saati geldi.
Sen nereden biliyorsun iğne yapmasını?
Ben nereden bileceğim lan iğne yapmasını? Herif beni işe alırken sordu, iğne yapmasını biliyor musun? Hastaya bakacaksın dedi. Ben de işi kaybetmemek için biliyorum dedim. Çevirsene abi şunu.
Korkulur lan senden.
Abi ne yaptın ya, adamı delik deşik ettin.
Bu sefer oldu galiba.
Ana!
Ana! Ana ne oluyor lan? Ulan çıktı! Vallahi cin çıktı!
Hayırdır inşallah.
Ne yapacağız şimdi?
Dilek dile, dilek dile, dilek dile, dilek dile.
Dileğim...
Sahip, özür dilerim.
Evet, efendim.
Devir değişti. Artık dilekleri ben diliyorum.
Buyur abi, seni dinliyorum.
Sahip, işten çıkarıldım. Çoluğum çocuğum perişan. Ne iş olsa yaparım. Bana bir iş bul.
İş olsa biz çalışırız. Bizim çoluğumuz çocuğumuz senden beter.
Anlaşıldı herifin sana niye lambayı verip kaçtı. Eskiden cinler bizi çarpardı. Şimdi kriz cini çarpmış.